Kâle İbn Abdülber fi kavlin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Ömer İbn Abdülber'in künyesidir. Ebu Ömer dedi ki diyor, İnne Bilalen yuezzinu bileylin. Peygamberin hadisini naklediyor. Bilal ezan okur diyor. Fekulu veşrebu hatta yuezzine İbni Ummu Mektum. Siz İbni Ummu Mektum ezan okuyana kadar yiyin ve için diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yiyin için o vakte kadar. Çünkü Bilal'in okuduğu ezan insanları sahura kaldırmak içindir. Asrımızın pis bidatlarından Yahudi ve Hristiyanlara, geçmiş ümmetlere benzeme noktalarından bir tanesi de geceleri davulla insanların sahura uyandırılmasıdır. Bu İslam'da yeri olmayan, aslı olmayan pis bir bidattır. Sonrakilerin işidir. Yahudilere benzemektir. Yahudiler ibadete davullan toplanmışlardır. Bugünkü müşrikler de kendilerini ibadete kaldırmak için davul çalmaktadırlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sünneti ise insanları ezanla sahura kaldırmaktır. İkinci ezanla beraber de imsakın artık başladığını, yani sabah namazı vaktinin girdiğini beyan etmektir insanlara.